Seri katillerin cinayetleri bir tür ibadet gibidir. Kırlangıç Çığlığı kitabı 19. bölüm. Eser Ahmet Ümit. Duvardaki mantar panoda boş yer kalmamıştı. İlk göze çarpan yan yana sıralanmış 12 kurbanın fotoğraflarıydı. 5 yıl önce körebe tarafından katledilen bu kişilerin 12'si de sabıkalı tacizciydi. Gövdeleri çoktan toprağa karışmış bu adamların solgun fotoğraflarına bakarken nefret ve acıma karışımı bir duyguya kapıldım. Yaptıklarını affetmem mümkün değildi ama bu durum onları anlamamı gerektirmezdi. Üstelik bu iğrenç davranışların nedenini bulursak belki de onları daha kolay engelleyebilirdik. Tabii çocukları taciz etmenin mantıklı açıklanabilecek bir nedeni varsa. Ki fotoğrafları yan yana sıralanan kurbanların pek de seçilemeyen gözlerinden bunu anlamak imkansızdı. Araya boşluk bırakıp son iki maktulün fotoğrafını da iğnelemişti Zeynep. Bu gece öldürülen Ferit Selcim ile 2 gün önce öldürülen Akif Soykan. Hemen altlarına cinayet mahalline bırakılan 14 oyuncağın resimleri yer alıyordu. Mor bir kamyonet, yeşil bir kaplumbağa, kahverengi tüylü bir ayıcık, sarı bir tren, beyaz bir gemi, mavi bir uçak, turkuaz bir tır, gümüş rengi bir kovboy tabancası, siyah beyaz bir balina, pembe burunlu bir Pinokyo, kızıl renkli bir kartal, yaldıza batırılmış ahşap bir kılıç, Barbie bir bebek ve son olarak altın rengi bir Volkswagen. Numune olsun diye kırmızı kadifeden bir göz bağıyla sağ kulağı kesilmiş bir kafanın da fotoğrafı eklenmişti panoya. Bütün bu ayrıntı denizinin tam ortasında ise kocaman bir 12 sayısı göze çarpıyordu ve yanında kocaman bir soru işareti. Belki de dinsel bir göndermedir. Elindeki cetvelle 12 sayısını gösteriyordu Kriminoloğumuz. Biliyorsunuz birçok dinde 12 sayısı kutsaldır. Kadim kültürlerin çoğunda ayın ve güneşin 12 noktadan geçtiği varsayılmış. Ayrıca 12 kuzey ve 12 güney yıldızlarından da söz edilir. Dışarıdaki sıcaktan sonra arada bir cızırdayan klimanın yaptığı serinlik serseme çevirmişti beni. Yine de bu ilginç sohbete katılmaktan geri durmadım. Yahudilerin 12 takvimini de ekleyebilirsiniz Zeynep. Her ne kadar bu konu tartışmalı olsa bile 12 kavim de önemlidir. Tevrat'ta da sık sık 12 sayısından bahsederler. Tuhaf bir ışıltı kaplamıştı kriminoloğumuzu, koyu renk gözlerini. Haklısınız başkomiserim. İsa peygamberin ve 12 havarisini de unutmayalım. Sonra 12 imam var. Hz. Muhammed'den 12 imama kadar uzanan bir ehl-i beyt. Kısık bir sesle inledi. Katil gerçekten de dinsel bir gönderme yapıyor olabilir.
Deminden beri küskün suratla iskemlesinde oturan Ali, ne alakası var diye söylendi. Nereden çıkarıyorsun bu dini kulları? Körebe denen herif tek tek çocuk tacizlerini temizliyor. Hepsi bu. İşin içine din ilahiyat karıştırmaya gerek yok. Gerektiğinden yüksek çıkmıştı sesi. Belki canı hala sıkkındı. Belki kavga içinde bahane arıyordu. Nitekim Zeynep'in kaşları çatıldı. Sevgilisine cevap verecekti ki niye öyle düşünüyorsun diyerek yardımcının sözlerine ben karıştım. Pekala dinsel bir neden olabilir. Körebe belki kutsal kitaplarda okuduğu bir şeylere dayanarak öldürüyordur. Belki kendisini Tanrı'nın bir askeri olarak görüyordur. Azrail'in hizmetkarı. Bir tür ilahi adalet dağıtıcısı. Başkomiserim haklı diye atıldı Zeynep. Makul görmeye çalışıyordu ama onun da sesinden gerilim hissedilmeyecek gibi değildi. Sevgilisinin neye kızdığını anlamasa da kaba davranışı onu sinirlendirmişti. Seri katillerde kutsallık meselesi önemlidir. Kendilerini Tanrı'nın yerine koyarlar. Öyle yaşayan birinin canını alıyor. Bu tanrısal bir yetkidir. Kurbanlarının canlarıyla birlikte ruhlarını aldıklarını iddia eden seri katiller bile var. Elbette ruhlarını aldıkları kişiler yoldan çıkmış sapkınlardır. Katil, günahkar ruhları toparlayarak onları yeniden cennetin yolunu açmaktadır. Bizim körebe de hem kendini hem de kurbanların ruhunu kurtarmak istiyorsa dinden daha iyi bir yöntem bulamaz. Kabul etmedi Ali, incinmişti. Başkasını incitmeden de rahatlamayacaktı. Orada olmama rağmen ters ters konuşmaktan çekinmedi. Saçma, çok mantıksız. Öyle olsaydı körebe cinayet mahalline dini semboller bırakırdı. Ne 5 yıl önce cinayetlerde ne de son ikisinde böyle simgeler yok. Ne Hristiyanlık ne de İslamiyet ne de öteki dinlerden bir işaret var. Adam tacizcilere takmış sadece, bu kadar. Söyledikleri makul sayılırdı ama doğru mantık yürüttüğü için karşı çıkamıyordu Zeynep'e kızgınlığının asıl nedeni Savcı Nadir'di. Dozunda olursa kıskançlık bir ilişkiyi canlandırabilirdi fakat fazlası saygı zedelerdi. Ne yazık ki Ali o yolda ilerliyordu. Bu da ikisi için felaket demekti. Aslına bakarsanız benim aklımı kurcalayan başka bir soru var diyerek konuyu dağıtmak istedim. Bambaşka bir ihtimalden bahsediyordum. İkisinin yüzünde gerginlik yerini meraka bıraktı. Hiç duraksamadan sürdürdüm.
Zekai Başkomiserim, katilin rutini hakkında söylediklerini hatırlıyor musunuz? Son iki cinayet, 5 yıl önceki cinayetlerin sırasında tutmuyor. Seri katiller için rutin bir tür ayin veya bir ibadet gibidir. Tıpkı günde 5 vakit namaz kılmak gibi yahut Hristiyanların pazar günü kiliseye gitmesi gibi. Son cinayetler de bu rutine uymuyor. Omuz silkti Ali. Zekai amirim körebeyi yakalamamak için böyle yapıyor dedi ya. Yakalanmamak için böyle yapıyor dedi ya. Sonra düşüncesini dağıtmaya başarmıştım. Sonunda düşüncesini dağıtmayı başarmıştım. Ya yanılıyorsa? Sustum. İkisi de gözlerini yüzüme dikmiş, ne demek istediğimi anlamaya çalışıyorlardı. Ya gerçekten de katil körebe değilse ya da birileri onu taklit ediyorsa? Sıkıntıyla kafasını kaşıdı Ali. İyi de başkomiserim, adamın kullandığı minibüs bile aynı. Zeynep'in cevabı gecikmedi. Aynı minibüs olduğunu nereden çıkardın Ali? Katillerin kullandığı minibüsün ne markası belli ne rengi. Ama orada bir minibüs var değil mi? Hala dargın bir sesle konuşuyordu Ali. Bu rastlantı olamaz ya. Bana döndü. Yok başkomiserim. Bence bu cinayetlerin hepsini aynı adam işledi. Körebe rutini değiştirerek kafamızı karıştırıp ilgi üzerinden uzaklaştırmak istiyor olamaz mı? Allah'ın emri değil ya bu. Hep aynısını yapsın, hep aynısını tekrarlasın. İtiraz yine Zeynep'ten geldi. Körebe seri katil olmasaydı bu dediğim mümkündü ama bu adamların farklı bir mantığı var. Asla öfkeye kapılarak cinayet işlemiyorlar. Öldürecekleri kişiyi aylar öncesinden seçiyorlar. Nasıl, nerede öldüreceklerine çok önceden karar veriyorlar. Öldürmek onlar için bir var olma biçimi. Dolayısıyla kurbanın canını almakla yetinmiyorlar. Tıpkı sanatçı gibi bir başyapıt hazırlıyorlar. Sonunda da kendi imzalarını bırakıyorlar. Anlasana Ali, bu olayların tatmin olma biçimi. Tatmin olmayacaksan cinayeti niye işlesin ki? İyi de en büyük tatmini öldürürken yaşamıyor mu bu herif? Cinayet mahalline bıraktığı ıvır zıvırların hepsi ayrıntı. Kendisini ona onaylamadığımı anlayınca duraksar gibi oldu. Biliyorum başkomiserim. Şeytan ayrıntıda gizlidir diyeceksin ama asıl amaç tacizciyi öldürmek, öyle değil mi? Körebe de bunu yapmaya devam ediyor. Yakalamamak için de rutinini değiştiriyor işte. Derdini anlatamamanın verdiği çaresizlikle iç geçirdi Zeynep. Keşke bu kadar basit olsa. Tekrar gibi olacak ama anlaşılması için bir kez daha anlatmak zorundayım. Bu körebe denen şahıs muhtemelen küçükken tacize uğramıştır. Ama zamanla bu travmayı unutmuştur. Ancak yıllar sonra benzer bir olayla karşılaşınca bir bilinç yarılması yaşayarak arınma ihtiyacı hissetmiştir. Seri katil insanında arınmanın tek bir yöntemi vardır. O da öldürmek.
Kabul etmek istemiyordu Ali. Zeytinyağı gibi üste çıkmaya çalıştı. Ben de onu diyorum ya. İzin ver de lafımı bitireyim diyerek sürdürdü kriminologumuz sözünü. Başkomiserimin de söylediği gibi seri katillerin cinayetleri bir tür ibadet gibidir. Nasıl ki inanmış bir kişi mensup olduğu dinin ibadetini kendi kafasına göre yapamazsa, seri katil de kendi ayininin kuralını bozamaz. Cinayet işleyiş biçimi, öldürme zamanı, olay yerine bıraktığı işaretler, onun imzasından öte bir tür bildiri gibidir. Hiç öyle inanmamış gözlerle bakma Ali. Seri katiller kendilerini böyle açıklarlar. Kişisel bir manifesto gibi diyebiliriz. Bir tür bir başkaldırı olarak da değerlendirebiliriz. Kendisini anlamayan, kendisini anlatamadığı, vicdanını katılaşmış, merhametini yitirmiş duyarsız insanlığa ben buradayım, beni fark edin demenin en etkili yöntemi. Elbette çok acımasızca, elbette çok vahşi, insanlık dışı bir yöntem. Ama adamların tarzı bu. O yüzden seri katil diyoruz. Öldürerek var oluyor bu adamlar. Zeynep'in bir akademisyen edasıyla verdiği bu kısa konferans Ali'yi iyice zıvanadan çıkartarak tartışmayı uzatacak bir yere uzatacak diye korktum ama yapmadı. Sadece dalgın bir tavırla sordu. Yani bu iki cinayet kesinlikle körebenin işi değil mi? Yani bu iki cinayet kesinlikle körebenin işi değil mi diyorsunuz? Emin misiniz bundan? Sesi yumuşamıştı. Sanki bir anda onu avucuna alan gerginlikten kurtulmuş gibiydi. Sanki benim kafam karışık ama sen evet diyorsan ben de kabul edeceğim der gibiydi. Bizim dik başlı serserinin bu hali Zeynep'i de etkiledi. Eminim demek çok zor Ali ama bugüne kadar elimden edindiğim deneyimlerden çıkardığım bu. Tabii ki yanılma ihtimalim de var. Yanılma ihtimalin zayıf diyerek açıktan destek verdim. Demin de söylediğim gibi son iki cinayet işleyen katille körebenin ritüelleri birbirine uyuyor. Gözleri bir noktada sabitlendi yardımcımın. Peki kim öldürdü o zaman bu adamları? Körebe'ye özenen biri mi var? Mümkün, mümkün ama başka bir nedeni de olabilir. Acele karar vermemekte yarar var. İnatla tekrarladı. Acele etmemekte yarar var da başkomiserim. Adam öldürmeye devam ediyor. Sakin sakin yüzüne baktım. Biz de delil toplamaya, ipucu bulmaya, açık vermesini beklemeye devam edeceğiz. Başka bir çaremiz yok. Yok başkomiserim, başka bir çaremiz yok. Eliyle çenesini sıvazladı. O zaman son kurbana yoğunlaşsak, son iki maktulün taciz ettiği çocukları bulsak. Belki de o çocuklardan birinin ebeveyni işlemiştir cinayeti.
İhtimal dahilindeydi ama o zaman iki tacizciyi birden öldürmüştü. Öldürülen iki kişinin aynı çocuğu tacizde bulunmuş olabileceğini mi söylüyorsun? Zeynep'ti soran. O da benimle aynı mevzuya takılmıştı. Biliyorum zor gibi görünüyor diye söylendi bizimki. Ama imkansız değil. Mesela maktullerin ikisi de tacize uğrayan bir çocuklarla aynı mekanda bulunuyor olabilirler. Ne bileyim, bir okul, bir kreş, bir spor salonu. Bilemiyorum tabii, araştırmak lazım. Haklıydı, etüt etmekte fayda vardı. O zaman bu iş sende Ali diyerek tartışmanın ilk kararını vermiş oldum. Kurbanların dosyalarına bir göz at bakalım ne çıkacak. Emredersiniz başkomiserim, hemen ilgileniyorum. Bir başka konuyu daha araştırmamız gerek diyerek bana döndü Zeynep. Görebenin bizden biri olma ihtimalinden bahsediyorum başkomiserim. Adam bizim çalışma tarzımızı bilmekte kalmıyor, öldürdüğü tacizlerin dosyalarına rahatça ulaşabiliyor. Aksi takdirde kurbanlarını doğru seçemezdi. Öldürdüğü kişilerin hiçbirinde yanılmadı. Hepsi de tacizcilerden seçti. Bu başından beri aklımda olan ama şimdilik dinlendirmeyi pek düşünmediğim bir ihtimaldi. Ketum davranmanın nedeni meslektaşımı koruma kaygısı değil, istemizde suçlayacak polis olmamasıydı. Bu dosyada kuşku uyandıran tek bir polis bizim Tazı Zekai'ydi. Ama o körebe olmakla suçlamak öküz altında buzağı aramaktı. İlla polis olması gerekmez Zeynep diye düşüncemizi genişlettim. Dosyaya bakan bir savcı, hakim ya da avukatlardan biri de olabilir. Hatta adliye muhabirlerinden biri. Ama haklısın, bu konuyu da etüt etmemizde yarar var. Başımı çevirince Ali'nin hızır bakışlarıyla karşılaştım. Şu savcıyı da araştıralım o zaman. Nadir'i diyorum. O da davanın içinde değil mi? Kriminoloğumuz cevap verip yeni bir tartışmanın alevlenmesini engelle olmak için Nadir bu davaya da yeni atandı diye savundum savcıyı. Yani o da bizim gibi yeni. Gevrek gevrek güldü bizim serseri. Ne olur ne olmaz diye söylüyorum başkomiserim. Hani kimseyi atlamayalım da. Zeynep bu konuda konuşmayı manasız bulduğundan gergin bir gülümsemeyle elindeki cetveli mantar panonun kenarına bıraktı. İşte telefonum o anda çalmaya başladı. Bizim Münir arıyordu. Kaybolan Suriyeli çocuktan bir haber almış olmalıydı. Aceleyle açtım. Alo Münir, ne haber? Haberler kötü başkomiserim. Fahar'ın cesedini bulduk. Ahır kapıda sahile vurmuş. Ailesini teşhis etmesi gerekiyor.